Edebiyat Okulu'ndan herkese merhaba. Üzerinde duracağımız konu arkadaşlar şiirde yapı. Yapı denilince nazım birimi, ölçü, kafiye ve sonuç olarak nazım biçimi düşünülmeli. Nazım birimleri dize, beyit, dörtlük ve bent olarak karşımıza çıkabilir. Türk Edebiyatı'nda kullanılan ölçüler aruz ölçüsü, hece ölçüsü ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı ile birlikte serbest ölçüdür. Karşımıza çıkabilecek olan kafiye çeşitleri yarım, tam, zengin, tunç ve cinaslı kafiyedir. Nazım biçimleri ise arkadaşlar geleneğe göre, zihniyete göre, Türk Edebiyatı'nın dönemlerine göre değişiklik gösterebilir. Koşma, semai, varsa, destan, halk edebiyatı nazım biçimlerindendir. Gazel, kaside, mesnevi, rubai, divan edebiyatı nazım biçimlerindendir. Sone, terzilima, serbest müstezat, Batı etkisindeki Türk edebiyatında kullanılan nazım biçimlerindendir arkadaşlar. Hoşça kalın.